Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte babuşka. Bugün sizinle birlikte video çekeceğim. Ne video istiyorsanız hemen söylüyorum. Bugün e, buradayım. Bugün İstanbul'dayım. Biliyorsunuz ki e, pazar günü oldu. Pazar İstanbul'a geldim. Sizinle birlikte İstanbul'da turu başarılı bulunmaktayım. Onun başlayacağım İstanbul'u turu vlogumuza çekeceğim arkadaşlar demiştim. Onun için de göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir manzaramız, gördüğünüz gibi manzaramız var. Çok güzel bir şey var. Çok güzel bir efsane manzaramız. Şöyle
Sayın yolcularımız, on üç kırk beş Boğaz seferi yapılacak.
şöyle bir manzaramız.
Hareket etmektedir. Bir sonraki Boğaz seferi saat on dört sıfır beşte yapılacak.
Güzel bir fotoğrafı çektim. Ne çektim biliyorsunuz çünkü kapatımızı kuracağım. Orada İstanbul'da turu vlogunda metnimi yazarım. Lütfen beni tutarsanız çok da severim arkadaşlar. Şu an bir dakikadayız. Şu an e, annem e, şeye geldik. Ne diyor? İstanbul'un şubemize kartımızı bize yapmak gerekiyor. Onun için ne e, yapacaktık ama yapamadık. Olsun. Sadece var zaten. Biz de babama güzel bir kartı çıkartacağız. Onun için geldik babamıza güzel bir otobüs kartla kartımızı çıkartacağız. Neden? Çünkü bir yere gitme, dolaşma, dışarı çıkma, gezme, dolaşma şeyler şey alacağım. Biliyorsun ki bir şeyler almak istiyorum. Çünkü güzel bir efsane video gelecek. Orada şarkı. Arkadaşlar şimdi şarkı söyleyeceğim. Çok kısacık. Hemen söylüyorum. Bu hikaye işte insanı yazdı işte. Bu hikaye geldi işte. Bu dünyayı yazdı işte. Uzun yerime bu kadar elime. Bu güneşten yatıyoruz bir kadar. Elime, ona elime, olsa elime bu kadar. Hassas işte bu, bu kadar İstanbul gibi. Bu hayat gibi ne kadar. Yazmışsın işte en gibi. Oldu işte bu kadar yaz güneşi. Nasıl işte hep beraber bu gibi.
Sene kadar aşılacaklar gibi, yazın buz gibi, neyesine kadar. Ya hastasın işte bu kadar yaz mevsim, unutma bu kestim. Ne kadar İstanbul'a geldik. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu şarkının da bolca arkadaşlar. Yakında şarkımıza geliyor arkadaşlar. Yakında geliyor arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.